Gölgenin Kıyısında Kanal 7 Pakistan dizisinin 28, 29, 30 ve 31. bölüm incelemeleri. 28. bölüm adeta savaşın görünür hale geldiği bölüm. Falakçık artık sadece güçlü değil, aynı zamanda her sözüyle insanları etkiliyor. Onun sakin ama net çıkışları ailedeki tüm dengeleri değiştiriyor. Seyirci bu sahnelerde onunla gurur duyuyor. Kinzo çırpındıkça dibe batıyor. Eskiden ustaca kurduğu oyunlar artık basit ve sahte görünüyor. Sinirden sesi titriyor, gözlerindeki öfke yerini korkuya bırakıyor. Babo giderek daha fazla pişmanlık yaşıyor. Onun sessiz bakışları kızımı yıllarca yanlış tanımışım der gibi. Annecik gözyaşlarıyla kızına destek oluyor. Artık sadece bakış değil, sözle de yanındayım diyor. Ramezcik, Falakçık'ın yanında bir duvar gibi duruyor. Onun varlığı, Falakçık'ın cesaretini ikiye katlıyor. Smircik yine küçük fitneler peşinde ama bu kez kimse onu ciddiye almıyor. Sözleri duvara çarpıp geri dönüyor. Finalde Falakçık Kinzo'ya dönüp net bir şekilde şunu söylüyor: "Artık oyunun bitti Kinzo." 29. bölüm Behrup'un en dramatik yüzleşmelerinden birine sahne oluyor. Falakçık tüm ev halkının önünde güçlü bir konuşma yapıyor. "Ben sustukça kötülük büyüdü. Ama artık susmayacağım" sözleri bölümün doruk noktası oluyor. Kinzo bu çıkış karşısında sarsılıyor. Daha önce hiç görmediğimiz kadar çaresiz. Gözlerinden korku okunuyor. Babo, Falakçık'ın sözlerinden etkileniyor. İlk kez açıkça kızına destek vermeye başlıyor. Bu, izleyici için uzun zamandır beklenen bir an. Annecik gururla kızına bakıyor. Gözyaşları içinde ama mutlulukla parlayan gözlerle. Ramezcik, Falakçık'ın yanında durarak onu destekliyor. Onun her cümlesine başıyla onay veriyor. Smircik Kinzo'nun yanında kalsa da söyledikleri kimseyi ikna etmiyor. Final sahnesinde Babo Kinzo'ya kuşkuyla bakıyor. Bu bakış artık sana güvenmiyorum mesajı veriyor. 30. bölüm büyük kırılma anlarını içeriyor. Falakçık Kinzo'nun en büyük yalanlarından birini ortaya çıkarıyor. Kanıt niteliğindeki bir detay herkesi şaşırtıyor. Seyirci bu sahnede büyük bir tatmin yaşıyor. Kinzo yüzü bembeyaz kesilmiş halde kala kalıyor. Yıllarca sürdürdüğü maskeli hayatın çöküşünü ilk kez bu kadar net hissediyoruz. Babo artık iyice emin oluyor, Falakçık haklıymış. Onun gözyaşlarını saklamaya çalışması sahneye ayrı bir dramatiklik katıyor. Annecik kızına sarılıyor ve seninle gurur duyuyorum diyerek yılların sessizliğini kırıyor. Ramezcik Falakçık'ın yanında cesurca duruyor. Onun sözleri bölümdeki umut ışığını güçlendiriyor. Smircik küçük oyunlarıyla yine ortalığı karıştırmaya çalışsa da artık tamamen etkisiz. Final sahnesinde Kinzo'nun çaresizce bunların hepsi yalan diye bağırması aslında onun maskesinin tamamen düştüğünü gösteriyor.
31. bölüm dizinin artık geri dönüş yok dediği bölümlerden biri. Falakçık, aile önünde öyle güçlü bir duruş sergiliyor ki herkes susup onu dinliyor. Onun cesareti izleyicinin kalbinde umut ateşi yakıyor. Kinzo bir köşeye sıkışmış durumda. Çaresiz çığlıkları artık kimseyi etkilemiyor. Seyirci onun düşüşünü adım adım izliyor. Babo sonunda yüksek sesle "Falakçık haklı" diyerek kızına destek veriyor. Bu cümle izleyici için tarihi bir an oluyor. Annecik mutluluk gözyaşlarıyla kızına sarılıyor. Onun "artık yalnız değilsin" sözleri bölümün en duygusal anı oluyor. Ramezcik, Falakçık'a destek vermeye devam ediyor. Onun gözlerindeki gurur seyirciye de geçiyor. Samircik iyice yalnız kalıyor. Onun fitne dolu sözleri artık kimseyi inandıramıyor. Final sahnesinde Kinzo köşeye sıkışmış halde bakarken Falakçık dimdik ayakta duruyor. Bu görüntü dizinin simgesel anlarından biri oluyor. Gölgenin Kıyısında Kanal 7 Pakistan dizisinin 24, 25, 27. bölüm incelemesi. 24. bölüm adeta büyük fırtınanın ortasında açılıyor. Falakçık artık masumiyetini savunmanın ötesinde adalet için savaşmaya başlıyor. Gözlerindeki parıltı "ben kazanacağım" der gibi. Seyirci onun bu duruşuna hayran kalıyor. Kinzo paniğin zirvesine çıkıyor. Eskiden ustalıkla söylediği yalanlar artık herkeste şüphe uyandırıyor. Onun sinir krizleri izleyiciye çaresizliğini gösteriyor. Babo bu bölümde ilk kez yüksek sesle "yanılmış olabilir miyim" diye soruyor. Bu itiraf ailede büyük bir sarsıntı yaratıyor. Annecik kızına sıkıca sarılıyor ve gözyaşlarıyla "dayan, haklı olan sensin" diyor. Bu sahne izleyiciyi derinden etkiliyor. Ramezcik Falakçık'ın yanında bir kaya gibi duruyor. Onun desteği bu bölümde Falakçık'ın gücünü ikiye katlıyor. Samircik dedikoduları ile yine ortalığı karıştırmaya çalışıyor ama artık herkes ona kuşkuyla bakıyor. Bu onun etkisini iyice azaltıyor. Final sahnesinde Falakçık, Kinzo'nun en büyük oyunlarından birini açık ediyor. Kinzo'nun yüzündeki korku izleyiciye çöküş başladı hissini veriyor. 25. bölüm Behrup'un psikolojik savaşını en net şekilde gösteriyor. Falakçık bu kez sakin ama keskin sözlerle herkesi etkiliyor. "Ben susarak yanlışlara ortak oldum, artık susmayacağım" demesi bölümün özlü cümlesi oluyor. Kinzo çaresizlikle bağırıyor. Oyunlarını sürdürmek için öfkeye sarılıyor. Ama ne kadar bağırırsa bağırsın kimseyi eskisi gibi ikna edemiyor. Babo artık iyice çözülüyor. Onun yüzündeki şaşkınlık ve pişmanlık sahneleri izleyiciyi hakikat yaklaştı diye düşündürüyor.
Annecik bu bölümde sessizce kızına destek olmaktan öteye geçiyor. Küçük ama etkili bir çıkış yapıyor. Falakçık'ın söylediklerinde haklılık var. Bu cümle evin içindeki dengeleri değiştiriyor. Ramezcik, Falakçık'a moral veriyor. Onun cesur sözleri bu bölümde bir tür umut ışığı gibi işliyor. Samircik dedikoduları ters tepince köşeye sıkışıyor. İzleyici onun düşüşünü izlemekten keyif alıyor. Finalde Falakçık, Kinzo'ya dönüp şöyle diyor. Yalanlarının sonu geldi Kinzo. Bu sahne izleyiciye büyük bir tatmin duygusu veriyor. 26. bölüm adeta hesaplaşma bölümüne hazırlık niteliğinde. Falakçık artık cesaretini gizlemiyor. Onun sözleri sadece ailesini değil, dışarıdaki insanları da etkiliyor. Seyirci onun artık bir kurban değil, bir kahraman olduğunu görüyor. Kinzo daha saldırgan hale geliyor. Öfkesiyle kendini ele veriyor. Seyirci onun çırpındıkça batışını izlemekten büyük bir tatmin yaşıyor. Babo en sert yüzleşmesini yaşıyor. Ben bugüne kadar neye inandım sorusu onun kalbini sarsıyor. Bu sahneler çok dramatik. Annecik, Falakçık'a desteğini açıkça göstermeye başlıyor. Onun yanında durması seyirciye büyük bir rahatlama veriyor. Ramezcik adeta Falakçık'ın kalkanı oluyor. Onun cesur tavırları izleyiciye umut veriyor. Samircik iyice gözden düşüyor. Yalanlarının açığa çıkması onu küçük düşürüyor. Final sahnesinde Falakçık ve Kinzo göz göze geliyor. İkisi de biliyor ki artık büyük hesaplaşma çok yakın. 27. bölüm büyük yüzleşmenin kapılarını tamamen aralıyor. Falakçık bu bölümde en güçlü haline ulaşıyor. Artık gözlerinde korku değil, zafer ışığı var. Onun cesur çıkışları izleyiciyi mest ediyor. Kinzo tamamen çaresiz, sözleri etkisiz kalıyor. Yıllarca sürdürdüğü maskeli hayat artık çökmek üzere. Seyirci onun bitişini zevkle izliyor. Babo artık açıkça yanılmışım diyerek kızına hak veriyor. Bu dizinin en beklenen anlarından biri oluyor. Annecik gözyaşlarıyla kızını kucaklıyor. Onun artık yalnız değilsin mesajı izleyiciyi ağlatıyor. Ramezcik, Falakçık'ın en büyük dayanağı. Onun cesur sözleri bölümün umut dolu yanını temsil ediyor. Samircik son çırpınışlarını yapıyor. Ama artık kimse ona kulak asmıyor. Final sahnesinde Falakçık, Kinzo'ya dönerek şu sözleri söylüyor. Senin masken bitti Kinzo. Gerçekler artık ortaya çıkıyor. İzleyici o an büyük bir tatmin yaşıyor. Çünkü 27. bölüm Behroup'un en kritik yüzleşme eşiğini oluşturuyor.